Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. D J. D J nereden çıktı ya? Meraklı yaşamda diyecektim ya. <laughs> Nereden gidiyorduk biz? Evet, buralardan bir yerlerden yer arıyorduk değil mi? Nereye gidecek diye. Nereye gidecek? Nereye gidecek? Nerelere gideyim ben? Lan. Evet. Zıpla bakayım. Aa, yes. Bir dakika, aşağıda bir şeyler olacak. Burada adam uyuyor. Al onu da. Al onu da abi. Hiçbir şey bırakma. Oyunu tamamen bitirelim. Lan oğlum, oraya niye girdin ya? Aa, bir dakika, burada ne var? Adam uyuyor orada, boşver. Koş koş koş. Koş adamım koş. Anam, burada da adam uyuyor. Evet. Eğil abi ay. Buradaki bütün, bütün adamlar uyuyor abi. Evet. Onu da al. Yok mu orada bir şey?
Doesn't feel safe on the streets.
Burada var mı? Burada var mı? Yokmuş. Kalk abi ayağa kalk. Kalk lan. Nasıl? Lan. Ne oluyor lan? Uy. Evet. Evet. Burada da altın bulduk. Kalk baya. Kalksan olmaya. Hmm. Başka neler bulabilecek? Ha, bir dakika, orada bardak var. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada var. Alacağımızı biz de buradan aldık.
This is my way out, but once I dropped down, there's no
Evet, buradan da devam ederiz. dokuz metre.
Evet. Burayı açalım bakalım. Açsan oğlum, niye bakıyorsun ki? Evet, aç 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 aç. Aferin. Adamım benim. Burada da adamlar uyumuyor değil mi? Aç bakalım burada ne var? La oğlum girme şuraya ya.
Me old man remembers the Shalebridge fires. Flames so bright, night became day. Or was it smoke so thick, day became night?
Byron. I could swear that looked like somebody.
What is this? Watch Alley?
It's just, huh?
I'll need to step lightly.
Aç.
Shifting shadows.
Shouldn't have had that sneaky height.
Halt where you are!
Tamam tamam anladık da.
You're kidding!
I swear.
Ben amca nereden kaçacağız?
Oh, please, sir. Please, sir. You can...
Nereden kaçacağız? Biz nereden kaçacağız? Abi salla. Çabuk lan. Evet be adamım benim. Siz gelemezsiniz. Ha. Geldiler mi lan? Oğlum ne oluyor? Evet. Kaçtık. Kaçıverdik. Biz onlardan kaçıverdik. Bir dakika. Completed. Bitti. <clears throat> Ay ay. Vantın. Vantın dostum, vantın. Devam et bakalım. Oynamaya. Bir dakika arkadaşlar, sayın arkadaşlar. Evet saat. Bunu çöpe at. Hmm. Başlat. Lay lay lam, lay lay lam, lay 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 lam. Burada çalacak bir şeyler var mı? Çalacak bir şeyler var mı? Burada yok. Abi niye koşmuyorsun sen? Evet, buradan çıkacağız yukarı. yüzde yüz. Abi neyse, bu şeyleri, animasyonları geç. Ne oluyor lan? Yes. Nereye gidiyor? Nereye uçuyoruz biz? Saate mi geldik? <laughs> Sayın arkadaşlar, biz saat görüyoruz. O saati çalabilirsek dünyanın en, en büyük saatiymiş falan. <laughs> Ay ay. La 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 la. Hadi be.
It's a Passing thing, sir. I'm sure of it, not the gloom.
Spa, spa. Bunların konuşmasını geç, boş boş konuşacaklar şimdi. Başka bir şey yapacakları yok. Şimdi niye donuyor? Oğlum niye donuyorsun sen? Evet. Niye donuyorsun ki? E dedik bir dakika. Neyse, ayrıl oradan. Siz beni babayı görürsünüz oğlum.
You know what I miss? The sound of horse hooves.
Now you're talking.
Oy oy.
Been months since I've had a bowl of horse meat.
Ee, bu ne ya? Ben anlamadım arkadaş. He, kapılardan geç de niye şey geçiyor? Biraz tuhaf olmuş, evet. Kabul ediyorum. Abicim şu şeyleri geç. Ok.
Hear that, friends? It's the crows. A whole matter of 'em, crying for our spirits. They're singing the tale of Baron Northcrest, the tapper who locked us in this iron cage, all in the name of progress.
Biz oraya nasıl geçeceğiz lan?
Old Iron Boots ain't to bury us, but the crows
Biz o kapıdan geldik de.
I'm glad I don't have a sister.
know better.
I get the feeling she wouldn't last two seconds without going all doe-eyed over a bad man.
They know a storm's coming our way. And when it hits, ha! We'll see who's still standing. Northcrest wants us to be patient, but we've waited long enough. The city's sick. Let's not die with it.
I have something that might interest you.
Come together, friends. Come together. Lockdown. Gloom everywhere you look.
Selamünaleyküm abi.
I've something for all your nefarious needs.
Ne abi? Ee? Bir dakika. Bir dakika. Biz bundan alalım. Bundan alalım. Bundan alalım. Bundan da alalım. Bundan da alalım. Bundan da alalım. Bundan da. Bunu ne yapayım lan? Hot da alalım. Tamam bundan. Evet tamam yeterli.
Come back soon.
Uh, oops! Excuse me.
Kapıdan çıktık dışarıya. Yani malzeme almak için bile böyle gizlene gizlene gidiyoruz ya. Yok böyle bir şey.
Die out. Smoke keeps the gloom away.
Yeah? And all those years breathing fumes at the works should keep our insides nicely proof.
Ee,
Coughed up some shit in my time. Remember old Tully kept a collection?
Nah, that's not how it went. The quack was giving him two pennies each for a study, he said. If Tully really got hacking, he could make more than we were getting paid.
biz nereden çıkabiliriz?
It's all gone.
Çok güzel bir soru sorduk da. <clears throat> Ne oluyor lan? Gayipten gayipten sesler geliyor. Ben de vatandaşım. Abi madem baştan göstersen orayı. Ayarsız mısın ya? Anam.
That's the last of them.
There'll be more tomorrow. I'm starting to think they're the lucky ones.
Lucky, eh? Some of these gloomers bite off their tongues to make it stop. Some push in their eyes or their ears. Luck wants nothing to do with this city.
Abicim. Çık orayı, beni hasta etme.
The old chapel on Morningside. The court of the Queen of Beggars.
Ee? Şimdi bir dakika. iki dört altı. Bunları atmıyor ki. Bunları hiçbirisini kullanmıyor. Biz nereden gideceğiz diye sorarsanız. Evet, buradan. Yes. Duvarın arka tarafına geçmişiz. Geç abi.
O kadınla konuşuyoruz da kadın nerede? Ee, orada bir şey var dedi. <clears throat> Ama sık da bu kapılarda. Doğru. <clears throat> Telif hakkına girmesin müzik söylemeyelim. <laughs> Oha. Aa, amma da şey veriyor ya, animasyon veriyor ya.
I've had my fill of cart rides.
Hayır oldum arkadaş.
I'll find my own way in.
Salınacağız, ne yapacağız?
Why are these boots so tight?
Oğlum. Biz asılı kaldık ya la burada. Hey, aşağı ineceğiz herhalde.
Master Quacks wouldn't take this job.
<clears throat> Bırak. Bıraksan oğlum. Ayarsız bir şey çıktı sen ya. Bırak lan şunu.
What I'd give for coffee.
Bırak. Allah cezanı verecek ha.
Rats everywhere.
Bıraksana. Vallahi ayar oldum desem yeridir. Aşağıda atlamıyor ki.
What I'd give for coffee.
Bırak şu ipi ya.
It's getting late. Gods to grave holes.
<clears throat> Ha, ayar oldum kaldım burada. Abicim atla karşıya sen. Ben buradan gitmekten vazgeçtim. Atlasana ya. Ne ayarsız bir oyunsun ha.
I'll show them. Insubordination.
Neyse arkadaşlar, biz videoyu burada bitirelim.
I'm not feeling all that well.
Ee, buradan geçmenin bir yolunu bulmam lazım benim. Her tuşa bastım, hiçbir şey yapmadı. Ne atladı ne zıpladı. Yukarı çıkıyorum, bir şey gösteriyor ama yapmıyor.
Worn out.
Burada da her tuşa bak. Bir dakika. Bir şey yaptı böyle. Bir dakika daha. Heh. Ne yapacağım? Bırak şunu ya. Sal aşağıya. Evet.
Wonder what they put in the sloop.
Heh. Buldum be. X tuşuyla iniyormuş. Evet arkadaşlar, burada kalan olursa söyleyeyim size. X tuşuyla iniyor. Buradan da space'e bastınız mı iniyor zaten.
I'd welcome some warm coffee. They call that work?
Şöyle.
Keep that friggin' dog quiet and...
Evet evet evet.
I could swear that looked like somebody.
Sus lan.
Well, did you see someone or not?
I'm starting to see things. If he tries again, I'll be ready.
Ayarsız.
What? Am I seeing things? Nothing. I must be more tired than I thought.
Susun oğlum.
Be ready for anything.
Sakin ol. Sakin. Sakin. Heyecan yapmayın. Bir burada asker varmış ya lan. Dur abi. Koş abi koş. Ebenin ama. Ebenin ama bırak abi. Bırak.
E ben ama. Ha ha diye bağırıyor ya, uyuz oluyorum ya.
I'd wager that hound is more attentive than his masters.
Vuramıyorum ya. Ananın nikahı. Açtım be. Sen daha çok varsın ha ha diye. Lan çık. Oh be, kurtuldum son canda. Üh. Üh. <clears throat>
Garrett.
Ne oluyor lan? Tırstım abi şimdi korku oyunlarına başladı.
Erin, am I sick?
Fokus çiçeği. Tamam. Vay be. <clears throat> Tamam. Evet, çık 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 çık. Güzelmiş. Aa, şeye benzedi.
Here comes one more for the knacker's yard.
Prince of Persia'ya.
The General will want this lot seen to before last bell.
He.
Look at this. The highborn in with the lowlifes.
Oyunda da böyle şeyler vardı. Hoşuma gidiyordu.
I wonder what he's got.
Not out here, sloop for brains.
We carted him gentle as we could.
Evet ve geçtik. Ne oluyor lan? Ne yapalım arkadaşlar, videomuzu burada keselim. Artık diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı sakın ha sakın unutmayınız.